Pozitif şekilde gerçekçi bir analizle çalışmalarımızı yaptık. Strateji yani yol haritamızı çizdik. Sonra bu haritada ilerleyebilmek için tabii ki yetkinlikler, yeterlilikler lazım. Mesleğini yerine getirmekle ilgili ya da hedeflediğin işi yapmakla ilgili öğrenmen gereken teknik bilgiler var. Bunlar teknik yeterlilikler. Örneğin Python öğrenmek ya da nöromarketing araçlarını kullanabilmek ya da grafik tasarım programlarında kendini geliştirmek gibi. Bunun dışında iletişim ya da sosyal yetkinlikler var. Örneğin etkili sunum teknikleri, beden dili kullanımı, itirazlarla baş etme, arabuluculuk teknikleri gibi. Bunun yanında yönetsel yetkinlikler var. Delegasyon, zaman yönetimi, planlama, takım liderliği gibi boyutlarda. Bunların hepsinin yanında da sevgili arkadaşlar tecrübe ihtiyacı var. İlerlemek istediğin branşa göre, yola göre, akademi, devlet, özel sektör, kendi işin tecrübe kazanarak, kendini geliştirerek kendi çizdiğin stratejide ilerlemen ve çok hızlı bir şekilde adımlarını atarak sonuca ulaşman mümkün.